Şimdi burada tabii ki ben de bayağı bir artık bilgi sahibi olmaya başladım ve bu süreçte suyla ilgili aslında kimle bir de arkadaşlara bu kadar anlatıyorum ya su ne kadar, neden bu kadar önemli diye. Esas altında yatan nokta şu arkadaşlar, bilgi sahibi olmaya başladıkça şunu keşfediyorsunuz ve görüyorsunuz. Yani örnek veriyorum birisi sirke satmış olsun, örnek veriyorum başka bir gıda takviyesi vermiş olsun, örnek veriyorum herhangi bir doktor bir ilaç yazmış olsun vesaire, hiç fark etmiyor. Mutlaka suyu kullandırıyor. Özellikle birçok konuda buluş yapmış insanlarla da denk geldim bu süreçte. Ürünü al kullanırken faydasını göreceksin ama mutlaka suyla kullan. Ve keşfettiğim nokta şu, su çok ciddi bir taşıyıcı özelliği görüyor arkadaşlar. Ve iletişimi sağlayan vücuttaki yegane aslında besin ve gıda maddesi oluyor. Yani bugün bu suyun ne kadar önemli olduğunun vakıf olduğunuz andan itibaren zaten çok şaşırıyorsunuz ve hemen hemen neredeyse derman olmadığı veya dahil olmadığı konu yok şeklinde görüyorsunuz. Çünkü insanlar bu inandırıcı gelemiyor ilk başta. Ya bununla ilgili bir akıl tutulması yaşıyor. Ya su diyorsun, anlatabiliyor muyum zaten? Ya bu zamana kadar ben zaten içmişim bunu falan vesaire. Bunu çok böyle mantıklı bulmuyorsun. Mantıklı bulmadığı zaman da böyle gözle görülür bazı şeyler arıyor insanoğlu, doğru mu? İşte onun için aslında bu deneyler falan yapılıyor, çıkıyor falan vesaire. Bu deneylerden bir tanesi de aslında hangisi? Elektrik deneyi. Diğer bir tanesi canlandırma tablası. Ya nasıl bir ahşap tahta nasıl bu suyu canlandırıyor veya nasıl bir hayat veriyor falan vesaire gibisinden baktığında orada çok ciddi şekilde bununla ilgili aslında insanlar merak ediyor veya soru işaretleri oluşuyor. Ve bunları kademe kademe bir sürü çevremizde deneyen insanlar oldu. Hem bir buradan başlayalım Fehmi Bey izninizle. Siz zaten bu deneyleri falan yapıyordunuz ama bunu sizin dışınızda birebir artık yapmaya başlamış ve bunlarla ilgili aslında aldığı sonuçları bizlerle paylaşan insanlardan birisi de sevgili Murat abi. Murat abi, senin bu konularla ilgili bir deneyimini alalım mı istersen? Sen nasıl tanıştın? Ki toplantılarda da bir tanıştın ettin canlı suyla.
Başkanım.
Daha sonraki bu süreçte ne tecrübeler yaşadın? Bunları bizle bir paylaşır mısın kısa da olsa?
Tabii ki. Herkese iyi akşamlar. Öncelikle Fehmi Hocama bu ürünler için teşekkür ediyorum. Ben Fehmi Hocam'ın ilk tanıtımında tanıtım bitmeden sipariş verdim başkanım. Yani zaten araştırma içindeydik. Böyle bir ürünü görünce o kadar mantıklı geldi ki bana hemen bir canlandırma tablosu. O zaman kampanya vesaire de yoktu. Hem canlandırma tablosu bir de çok oturuyoruz dedim. Hemen bir tane minder sipariş verdim. Şu an altında. Çünkü niye? İnsanlara biz bir şey tavsiye edeceğiz. Tavsiye edeceksek eğer önce bir kendimiz kullanmamız gerekiyor. Gözümüzle görmemiz gerekiyor ki o görmeden, kullanmadan inanç gelişmiyor. Ben ona eminim. Bu inancın gelişmesi için ürünlere karşı dedim ki ben bu ürünleri hemen bir alıp kullanmam lazım.
Başkanım aldım, önce kendim kullanmaya başladım ama kullanırken de Fehmi Hoca'nın anlattıkları o videolarını seyrettim. Elektrik testi yapıyor, ya ampul yanmıyor vesaire. Dedim ki benim bu testi yapmam lazım. Yani Fehmi Hoca acaba bize şey mi? <laughs> Kandırıyor mu bizi? Yani bu testi dedim benim gözümle görmem lazım. Çok dedim garip bu. Sonra tabii ki o test cihazları, bu arada sürekli ben Fehmi Hoca'yı arıyorum. Fehmi Hocam şu nasıl oluyor, bu nasıl oluyor? Çok başını ağrıttım ilk zamanlarda. Başkanım şey testi yaptım. Çiçek canlandırıyor diyor ama canlandırmayı gözümüzde göremiyoruz maalesef. Hani hakikaten su canlandı mı, canlanmadı mı? Sürahi koyuyoruz üstüne, içiyoruz. Dedim ki benim bunu çiçeklerde bir deneyim. Çünkü çiçeklerle ilgili böyle birkaç paylaşım görmüştüm. Düğünden getirdiğimiz, ablamın düğününde, yeğenimin düğünden getirdiğim iki tane çiçeğin bir tanesini canlandırma tablasının üstüne koyup canlı su verdim. Bir tanesine normal arıtmadan çıkan suyu verdim. Çiçeklerden 3-4 gün sonra başkanım bir tanesi canlı kaldı. Herkese de yayınladım onu zaten. Bir tanesi kurudu, kıtır kıtır oldu. O an dedim ki bir çiçeğe bunu yapan acaba insana ne yapar? İnsan vücudunda. Ya bu aslında canlılığın, suyun canlandırmanın en ince ayrıntılarından bir tanesiydi. Öbürüne gelelim. Şimdi Fehmi Hocam şimdi pH metreyle ölçüyor, pH'i yüksek diyor falan ama biz yapamıyoruz. Dedim ki Fehmi Hocam benim bunu yapmam lazım. Bilmem ne, sağ olsun kendisinin de yardımıyla pH metre ve TTS metreye kavuştum başkanım. O şey bir tane de test şeyi var, kablosu. O test kablosunu da elde ettik. Sonra ben bunların hepsiyle de test yaptım. Çeşmeden aldığım suda, işte arıtmadan aldığım su, pet şişeden aldığım su. Sonra karbonat anlattım ben. Diyor, çünkü karbonat da pH'ini yükseltiyor, alkali yapıyor. Hemen Fehmi Hoca'yı aradım. Ya Fehmi Hocam dedim, karbonat da aynısını yapıyor. pH'ini yükseltiyor, içindeki mineralini yükseltiyor. O zaman dedim niye insanlar bu damlaya bu kadar para versinler? Fehmi Hocam dedi ki karbonat sodyum ağırlıklı. Vücutta dedi sodyum potasyum pompası var. Siz dedi bu dengeyi sodyum yönünde bozarsanız hücre duvarını çökertirsiniz. Bu dedi kansere kadar götürür. Ana dedim doğru söylüyor Fehmi Hocam. Bu konuda da eksiğimizi giderdik. Yani inanç gittikçe %100'e doğru gitti ve ürünlerle ilgili inanç bende %100 olarak geliştiğinde başkanım artık herkese tavsiye etmeye başladım. Dedim ki bu ürün böyle. Yani ürün konusunda Fehmi Hocam kadar olmasa da Fehmi Hocam'a yakın şekilde bilgiye sahibim şu anda.
Evet, onları görüyoruz canım zaten. <laughs> Bayağı bir bilgili arkadaşlarımız çoğalıyor. Orhan Bey müsait mi? Murat abicim ağzına sağlık. Teşekkür ederiz. Sen de daha aslında bununla ilgili konu bitmez ama bu şekilde bir sizlerden de katkı sağlayayım.
Ben teşekkür ediyorum. Çok bende. Başkanım bir saniyeni alacağım, bir saniyeni alacağım. Bir dakika.
Tabii o arada Orhan Bey siz müsait misiniz? Yazın. Eğer müsait değilseniz chatten yazın yine. Ona göre.
Başkanım şu görünüyor mu?
Görünüyor. <laughs> Evet.
Bu bir orkide. Orkide başkanım, sadece bir çöpü vardı. Ben her sabah kalktığımda kendim su içiyorum, canlı su.
Evet.
Canlı su içerken tabii bunu alkamine damlatmadan bardağın dibindeki böyle az bir şey suyu bunun dibine koyuyorum. Etrafından çimler bakın. Şunlar hep çimler ha. Çimler fışkırdı. Yukarıda yeni yeni damarlar fışkırdı. Felaket bir hale geldi orkide şu anda.
Evet, harika.
Yani bu da canlılığın garantilerinden bir tanesi.
Orada bir konuya değineyim, çok önemli o.
Tabii ki.
Alman laboratuvarında yapılan sonuçta orkideler 12 çiçek veriyor ve laboratuvar sonucu 60 çiçek verdiği. Sizle de paylaştım ben bunu. Yarın da paylaşayım, görün. Ancak şunu yapmayın. Alkamineli su koymayın. Hiç gerek yok.
Sadece canlı.
Sadece çeşme suyu koyacaksınız. O orkidenin suyu canlı su olacak. Yani o çeşmeden aldığınız musluk suyu da içtiğiniz suyu da koymayın alkamine koymadan. Çünkü içtiğimiz suda mineral yok ki o orkide mineral alsın. Çeşme suyu canlandırın, çiçeklerinizi sulayın. Bu kadar.
Harika.
Alkamine koymayın sakın. Gerek yok.